Herkese selamlar. Bu videomuzda dermatolojinin temel konusu derinin katmanları yani epidermis ve dermisten bahsedeceğiz. E, epidermis avasküler bir yapıda e, dermisten füzyonla beslenir. Epidermisin katmanlarını sırasıyla sayacak olursak stratum corneum, stratum lucidum, stratum granulosum, stratum spinosum ve stratum basale'dir. E, burada stratum corneum ile başlayalım. Stratum corneum çekirdeksiz, yassı ve çok katlı keratinize hücrelerden oluşur. Boynuzsu hücreler bu tabakada izlenir. Mukozalarda bulunmaz, el içi ve ayak tabanında ise daha kalındır. Bariyer görevi görür, su kaybını önler. Stratum lucidum ise e, sadece el içi ve ayak tabanında ve dudakta bulunur. Eleidin içeren hücrelerden oluşur. Stratum granulosum'a geldiğimizde e, stratum granulosum e, keratohyalin granüllerini yoğun olarak bulunduruyor ve bu keratohyalin granülleri bazofili içeriyorlar. E, D vitamini sentezi burada olur. Lipid içerikli lameller granülleri var. E, bu lipid içerikli lameller granüller yabancı maddelerin tutunmasını engelliyorlar. E, bunun dışında flagrin proteini de içeriyor e, stratum granulosum. E, ve flagrin e, keratin demetleri oluşturuyor. Bildiğimiz üzere flagrin mutasyonu atopik dermatitte e, kötü prognozla ilişkili. Bu katmanla ilgili e, son küçük notumuz ise e, psoriaziste e, bu e, gra- granüler tabakanın e, çok incelmiş veya kaybolmuş olduğu, e, liken planus'ta ise bunun tam tersine e, bu granüler tabaka kalınlaşmıştır. Stratum spinosum ise e, birbirine desmozomlarla bağlı hücrelerden oluşuyor. E, bu desmozomlar epidermise sağlamlık kazandırıyor ve hani bu epidermise sağlamlık kazandıran tabaka e, stratum spinosum tabakası. E, dikensi uzantılar izleniyor burada. E, basınca maruz kalan vücut bölgelerinde stratum spinosum'u bu yüzden daha kalın görüyoruz. Burada Langerhans hücreleri bulunur. E, kliniğe yansıması olarak görebileceğimiz ise e, bu tabakanın pemphigus hastalığında bu tabakada bulunan desmozomlar parçalanır ve biz klinikte intraepidermal bül olarak görürüz bunu. E, stratum bazale'ye geldiğimizde bazal membran üzerine oturmuş tek katlı prizmatik veya silindirik hücrelerden oluşur. Bu katmanda bazal membranla bağlantıyı sağlayan hemidesmozomlar bulunur. Bu tabakada e, hücreler yüksek mitoz gücüne sahiptir ve melanositler de bu tabakada bulunuyor. E, klinik olarak baktığımızda da büllöz pemfigoidde e, hemidesmozomların hasarına bağlı e, subepidermal bül görüyoruz. Epidermisle ilgili olarak e, son olarak söyleyeceğim e, olan Malpighi tabakasından bahsedelim. E, stratum spinosum ve stratum basale tabakalarından oluşur. Mitoz burada gerçekleşir ve D vitamini sentezi de burada başlar.
Dermise geldik. E, dermis iki katmanlıdır. Papiler dermis ve retiküler dermis olarak. Dermiste biz e, kan damarlarını, kıl foliküllerini ve sebase glandları görürüz. E, epidermisin bildiğiniz üzere en güçlü tabakası stratum spinosum iken, e, derinin bize en güçlü tabakası neresi diye sorulduğunda cevabımız retiküler dermis olur. Bu videoda e, temel bir konuya en basit haliyle bir bakış at, aç, atmış olduk. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.